Bu tarafa geliyor. Hayır. Geri gel. Alanı. Herkese yepyeni videodan selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Backrooms oynuyoruz.
Alo.
Bu Backrooms'un ilk bölümü. Ama biz daha öncesinde oynadık. Benle Eymen oynadık. TV'de şöyle görüyorsunuz. İlk bölümde sıkıntı olduğu için tekrar çekiyorum. Hani ikinci bölümü önceden çektiğim bölüm olacak. Bu bölümü sadece yeniden çekeceğim. Ardından böyle bölüm bölüm bitireceğiz. Şöyle hızlıca başla diyelim. Evet, arkadaşlarımız gelsin. Eymen geldi. Sezar geldi. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Discord'dan kulaklığımı kapattım. Şimdi görevlerimiz ne arkadaşlar? Işıklar kesildiğine kayıt al. Bir Slimmer kaydet. 10 tane kaset bul. Haydi geçmiş olsun. 3 numara. 3 numara kim?
Sezar olması lazım. Yok, 3 benim.
Bu kim?
3 benim.
Bu kim? Sezar.
O Sezar.
Kaç numara? 2 numara. Okey. Şimdi şu şeyi takip edek de. Etrafa baka baka yerde kaset olacak. Kaseti bulalım. Burada ne var? Sezar, yerde gördüğün bir şey olursa lootla. Ben hemen hızlıca şuradaki kaseti alayım. Galiba dağıldık. Etrafa bakalım. Kaset. Burada bir şey yok. Fazla yaklaşmayalım da. Oğlum Sezar'ı keşke karanlıkta kaçması gerektiğini söyleseydik ya. Neyse, Eymen'le yan yanalar. Onlar birbirlerini söyler herhalde. Bunu kullan. Badem suyu yine çıktı. Oğlum kaset yok mu? Bayağı bir uzun sürecek bu video. Böyle bir wipe aldım. Bir tane bulduk. Oraya gitmeyeceğim. Burada canavar gibi bir şey gördüm. Karanlık bir daha.
Şuraya gireyim bir. Ah, canavar buradaymış. Bak ben boşu boşuna demiyorum. Bir şeyler duydum diye. Birisi daha bulmuş. Bir görevi daha halletmiş olmalıyız. Evet. Glimmer. Bu Sezer. Sezer dışarı çıkma, saklan. Ve etrafına gülen surat varsa dışarıda C'ye bak, basarak ona bas. Ona bak yani. C'ye basarak ona bak. Aa, Türkçe. C'ye bastıktan sonra ona bak. Eymen. Sağ tarafta canavar. Bu tarafa geliyor. Hayır. Bir delik bulmam lazım. Oğlum çok korktum. Aşırı korktum. Galiba <laughs> bizimkilerden birkaç kişiyi böyle yediler, bitirdiler. Ya ben öyle düşünüyorum. Hocam 5 tanesi okey. Alo.
Alo.
Buraya saklanayım. Alo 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 alo.
Sezar öldü galiba. Yok, göremiyorum.
Sezar ben ne göremiyorum ya. En son bana sık çalıyordu. Sonra ben oradan uzaklaştım.
Muhtemelen öldü.
Evet. Bir Slammer kaydedeceğiz. Ve 5 tane kaset bulmamız gerekiyor. Ha, gülen surat. Sayı değil mi?
Saydı saydı saydı.
Neye bakıyorsun lan? Tamam, 5 tane bulacağız. Sen Sezar'a mı bakacaksın yoksa kaset mi arayacaksın? Sesin gelmiyor.
Şu an gelmiyor mu? Alo.
Ha, şu an geldi. Sezar'a mı bakacaksın, kaset mi arayacaksın?
Ne?
Videoyu ufak bir kestim. Eymen Sezar'ı arayacak. Ben de şey arayacağım. Kaset arayacağım. Şöyle etrafa ya da beraber mi gidelim? Beraber gidelim dur.
Öyle mi yapalım?
Beraber gidelim beraber.
En son burada peşimdeler. Peşimdeydi buralarda.
Sezar bizi duyuyorsan ıslık çal. R harfiyle. Hayırdır? Alak. 3 tane badem suyu oldu oğlum ya. Oğlum nereye kayboldu bu çocuk?
Bilmiyorum ki. Allah.
Gel gel gel. Oo, yere bak yere.
Vereyim mi badem suyu falan?
Var bende.
Tamam. 4 tane bandaj var. Bırakabilirim istersen.
Geliyor bak bak. Sarsıntıya bak. Aslan parçası. Gitmiş.
Geldi burada.
Hani.
Gitti şu an. Gitti gitti geri gitti.
Acaba Sezar'a ne yaptı ya? Ben <laughs> onu merak ediyorum. Halen burada galiba. Heh. Bunlar da durmadan oynuyor.
Abi şey var.
Ne?
Bir süre sonra kendiliğinden komple ölebiliyor.
Kaset arayalım o zaman.
Aynen olabilir.
Ayrılalım mı? Ya da bence aynı gidelim.
Bence yan yana gidelim çünkü tamamlandığında
Bence de.
kaç tane? 6 oldu.
Geliyor geliyor geliyor.
Gel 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 gel. Gelişe bak Allah'ım ya.
İşe bak ya.
Titrete titrete geliyor yeri. Sezar eğer öldüysen bana DM'e bir tane nokta atar mısın? En azından ölüp ölmediğini bileyim.
Öldü öldü. Öldü, bana yazdı.
Ha tamam o zaman. Sezar bu eli senin için alacağız. 4 tane kaldı.
Demin topladığımız loot var ya.
Ha?
O Sezar'ın. Demin topladığımız loot Sezar'ın da. <laughs>
Nasıl lan?
Bildiğin burada kapıda ölmüş girerken. Onunmuş yazdı bana.
Bilmiyorum. Orada orada orada. Gir gir. Çıkma çıkma. Sakla. Işığı da kapat. Gitsin uzaklaş.
Gitmiyor ki ışık kapatınca.
T'ye bas. Sen olsun sen ışığı kapat.
Tamam.
Kafanı aşağı indir. <laughs>
<laughs>
İki de böyle dans edebiliyormuşuz. Oradaydın be. Oradaydın. Hepiniz oradaydınız. Şimdi sağ tarafta. Ben bu tarafa kaçarım. Şimdi bir süreliğine kurtulduk. İzimizi kurtardık. Arkamızda ama. Şimdi bunları buraya bıraksam ne olur? Yine de sayar mı? Saydı lan. Tam burada. Eymen'i de orada bıraktık ama yapacak da bir şey de yok. Şey bir an önce burayı atlamak istiyorum. Diğer el çünkü çok eğlenceli. Böyle boş olan yerleri birazcık kesebilirim. Video uzun olmasın diye. De. Neyse buraya gitmiyorum. Son 4 tane lan.
Son 3 tane. 7 tanemizi bulduk. O bug sayesinde eşyalarımızı da asansöre koyarak böyle bir şey elde ettik. Üstümüze. Umarım kasetler ileride işimize yaramaz yani. Öyle umut ediyorum. Bakalım. Heh, bir tane daha buldum. Son iki. Heh, son bir tane. Bir tane bulduk mu bitiyor. Kurtuluyoruz yani. Canavar orada. Ama asansör de orada.
Ya.
Alo.
Abi ben buradan sabahtan beri çıkamıyorum.
Ne?
Kapıda hep. Ben buradan sabahtan beri çıkamıyorum. Bu adam hep kapıda.
Neredesin? Asansörde mi?
Asansör buradan uzaklaşmıyor.
Sesi sesi gitti.
Geliyor mu?
Ha şu an geldi.
Asansörün yanından uzaklaşmıyor sabahtan beri.
Oğlum sen niye asansöre bindin?
Ben senin arkandan asansör bırakmışsın, onları gördüm. Kasetimi bıraktım. Çıkayım derken geldi, çıkmadı, gitmedi hala.
Allah'ım ya. Neyse.
O zamandan beri kapıda ya.
O zaman şöyle yapacağım. Ben kendimi feda edeceğim arkadaşlar. Kendimi feda et...
Dur yapma, ben dikkatini dağıtırım.
Ne?
Ben dikkatini dağıtayım.
Olur bir şekilde ışık geldiğinde kaç bir yere.
Çünkü sen gel.
Geri gel. Alanı. Abiciğim defolup gider misin? Bak bak sen yoksun. Dur şu üstümdekileri şuraya atayım. Koş hemen koş koş koş. <laughs> Hele hele.
Ya şey.
Hele.
Canavar etrafta.
Sabahtan beri buradayım.
Oğlum ben de etrafa bayağı bir baktım. Bu canavar niye gelmiyor falan dedim. Sonra dedim bu kesin Eymen'in etrafına falan takılıyordur. Öyle yani.
Ayrılmadı kapıdan, çıkamadım ben. O senin için de iyi oldu galiba.
He?
Senin için de oldu galiba adamın gitmemesi.
Evet evet. İyi oldu. Ben rahat rahat etrafa baktım. Bunlar kasetleri aradım da. Kasetler nerede? Neyse inşallah ileride ben...
Allah.
Oha. Ne oluyor oğlum?
Yok yok, bir şey olmaz.
Oğlum ne oluyor?
Görev kaydı.
Bismillah. Oy kendine gel. Tamam. Şimdi gidip atlayacağız. Sonra Sezar gelecek.
Tamam.
Evet, önceki bölümde aslında burayı çekmemiştim ben. Yani ilk birinci bölümde arkadaşlar. Şu an yani çekeyim. Burana çıkıyoruz böyle. Burayı takip ediyoruz. Kapıya. Böyle gidiyoruz. Buraya canavar falan gelmiyor. O yüzden rahatız yani işin açıkçası. İşin açıkçası ne arkadaş ya? Şöyle devam edelim, devam edelim, devam edelim. Nasıl da tahmin ettim ama. Eymen bizden hızlı koşuyor, koşuyor.
<laughs>
Acelesi var sanki.
Şey, enerji içeceği yedim o yüzden ya.
Enerjimi düşürdü oğlum bu konserve.
Ya ben de konserve yedim de.
Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Böyle güzel içerikler gelmeye devam edecek. Outlast serisi devam edeceğim. Korka korka. Yapacak bir şey yok ona. Bu arada Ramazan'da yavaş yavaş yaklaşıyor. Gelecek hafta Ramazan. Bu videoların Ramazan'a güzel gideceğini düşünüyorum şahsen, böyle sahuru falan beklerken, iftarı beklerken.
Nerede bu ya? Gelemedik.
Vallahi ya bayağı koşturuyor koşturuyor.
Buradan. Arkadaşlar normalde bu kadar uzun değil. Nedense şimdi bayağı bir dolandırdı. Bu arada eskiden de böyle bir şey yoktu. Yani asansörden direkt ben çıkıyorduk. Buluyorduk da. Şimdi nedense böyle uzatmışlar. Çok saçma. Evet, ışık da gitti. Canavar böyle karşıma ışınlanıyormuş. Ne komiğime gider var ya. Ha, bulduk. Eymen burada mısın? Gel gel. Allah, ben yanlışlıkla atladım. Her neyse, buradan böyle atlıyoruz. Ardından diğer bölüme geçiyoruz. Evet, Eymen burada. Sezar da burada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.